Gel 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 buraya gel. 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 Evet. Kurtlarla baba baba baba. Bak arkadaşına bak. Serhat sen sevgiler. Serhat sen sevgiler. Ne haber oğlum? Ne haber? Ha? Ne haber? Siz e, alışılagelmiş düzenin tam tersi dışında yaşıyorsunuz.
Dışında yaşıyoruz. Siz de mi öyle yaşıyorsunuz gezin?
Mümkün olduğunca ben herkes şehir dokusundan hoşlanırken ben İçişleri Bakanı müsaade etse dağlardan hiç inmeyeceğim.
Aynen. Doğayı seviyoruz. Doğanın içinde. Aynen.
Çünkü azıcık böyle altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz rakıma çıkınca birden elli üç yaş, elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk beş, yirmi beş, on sekize kadar geliyor. bin sekiz yüzden sonra on sekiz oluyorum. Efendim, e, seviyorum doğayla baş başa olmayı. Bu turizm
Zihnen yani doğacısınız.
e, yani.
Pratiğe geçemedik diyorsunuz henüz yani. <laughs>
Karın yağdığında bu kaç karavan var şu an burada?
Karın yağdığında beş taneydik burada.
Beş karavanız şu anda.
Beş karavan.
Öbür tarafta da bir dört karavan vardı.
Öbür taraf.
Yaklaşık dokuz on karavan vardı karın yağında burada.
Hafta sonunda çoğalıyor karavancılar.
Ee, evet değerli dostlar. Ee, şu an Kocayayla'dayız. Bursa Kocayayla'dayız. Ee, üstadlarla beraber yaklaşık bir sene kaç, ne kadar zamandır buradasın?
Ee, benim geliş buraya tam kar başlamadan evvel e, Perşembe günü idi, on beş gün oldu.
on beş gün.
Aşağı yukarı.
Arkadaşım yaklaşık hemen hemen burada iki ay sonra e, ya da üç ay sonra e,
Dokuz aydır.
Bir yıl.
senesini dolduracak. E, pozisyonunu hiç değiştirmedi.
Evet.
Hüseyin Bey de hem e, imalat, e, karavan imalatı işinde hem e, fırsat bulduğunda e, görsel mutluluk duyduğu
Ben de bir on üç gün, on dört gün oldu.
Çıkıp çıkıp geliyor mu?
alanlarda böyle.
<laughs>
E, evet, benim bile İstanbul'dan gelişim e, iki bin yirmi senesi için altı kere gidip gelmişim aynı senenin
Aynen öyle.
Buraya.
içinde. altı kere gidip gelmişim. O da altı aylık sürede. Yani her ay bir sefer gidip gelmişim buraya.
Meslek ne? Esas?
Ben makine mühendisiyim.
Siz emekli.
Emekliyim, direksiyon hocası.
Direksiyon hocası. Siz zaten karavan imalatıyla uğraşıyorsunuz. Bu işi
Ben şimdi öyle uğraşıyorum. Elektrik, TEDAŞ'tan emekliyim Ankara'da.
anladım. Ee, burada mı yoksa nerede imalat?
Orada, burada.
Ha, burada.
Bursa'da. dört yıldır Bursa'dayım.
Bursa'da. Hangi bir, sanki duydum e, yeni bir
Yok. Bizimki e, amatör.
butik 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 üret.
Yok yok. Bu şey, he, aynen. Butik. Kişiye özel.
Evet.
E, eşe dosta başladık. Daha yeni başladık.
Sizce bu pandemi döneminde karavancılık tetiklendi mi?
Tetiklendi tabii.
Kesinlikle.
Değil mi?
Kesin.
Sadece karavancılık tetiklenmedi, aynı zamanda insanlar böyle azıcık birikimi olan, parası pulu olanlar hemen bir dönüm üç yüz metrekare, beş yüz metrekare hemen şehir yaşantısından e, uzaklaşıp kaçıp bu e, sancılı dönemi böyle e, atlatıyorlar birçoğu.
Arsa filan alıp aynen. Aynen. Uzaklaşmak istiyorum.
Ve sonrasında da şunu gördüler, öyle zannediyorum. Siz de sanırım aynı duyguları yaşıyorsunuz. Sonrasında da aslında doğayla baş başa olmanın ne kadar özel, ne kadar ayrıcalıklı bir şey olduğunu e, insanlar e, tatmış oldular, görmüş oldular.
Farkına var.
Birçoğu şu an vazgeçemiyor. Hatta o bir dönümün, iki dönümün içerisine yaptıkları yeni model tiny evler dedikleri tiny evlerinde daha çok yaşıyorlar.
Tiny house var. Hı hı.
Şehirdeki evlerine daha az gitmeye başladılar. Özellikle belli bir yaş grubunun üstü. E, dolayısıyla tabii e, bu pandemi dönemi bize birçok yeni şey öğretti. Yeni alışkanlıklar getirdi. Ben böyle işte üç beş aydır, bir yıldır buradalar falan deyince işin açıkçası şaşırdım. Ee, kıskanıyorum sizi.
Geçen sene ben Eylül'de geldim mesela.
Yok, kıskanmayın, bu, a, a,
Nazar etme ne olur.
Size de,
a, aramıza buyurun
Nazar
size de nasip.
efendim.
etme ne olur, çalış senin de olur diyorlar ama yani e, karavancılık başka bir, yani başka bir platform aslında.
<laughs> Yok estağfurullah. Size de nasip etsin.
Başka bir bakış açısı, başka bir e, galaksi diyelim.
Bir, biraz özgürlük, biraz doğa.
Tabii, tabii.
Ee, yani ki
Yani sonuçta e, bastırılmış bence e, Türk insanı e, Anadolu'nun coğrafyasından doğal olarak e, Tabiatçı.
Evet.
Açığa çıkması için sadece sebep gerekiyor.
Kaşı istiyorsun Kemal abi, kaşı. Kaşı istiyor.
Evet.
Ya bastırılmış duygular e, bir şekilde
Ver oyna, oyna biraz.
Karavancılıkla açığa çıkıyor.
mecbur mecburiyetle, işte pandemi sebebiyle bazen oluyor.
Ha, ver ver.
Bazen yaşarken de e, olabilecek e, bu karavancılık fırsatını emekliliğe erteleyerek gerçekleştiriyor. Ama her şeyin bir başlangıcında bir mikrobin bulaşması için bir sebep gerekiyor. Bu mikrop da şimdi e, pandemi oldu bize.
Evet. Evet.
Dolayısıyla e, benim gözlemim ki e, şu anda ben yaklaşık bir dört beş ay evvel bile günde beş karavana çıktı şu anda trafiğe. Her gün beş tane karavan teslim ediliyor.
Siz de şey misiniz? Karavan kulüplerine üye misiniz? Sosyal medyadan takip ediyorsunuz.
Üye ve tabii ben de üyeyim. İki tane karavan kulübüne üyeyim. Oradan takip ediyorum zaten.
Evet.
Her gün hemen hemen en az bir kişi, kulübe üye olmayanların dışındaki en az bir kişi bugün de karavanımı teslim aldım. Bugün de karavanımı teslim aldım. Şükürler
Hem de büyük
Diye.
olsun ben de kavuştum falan gibi.
acayip neşeyle. Hatta şimdi şeyler başladı artık. Karavanların e, Avrupa'daki otobüsler, eski üç yüz iki otobüsler.
Evet.
Hatta geçen gün e, Millet Mahallesi'nde benim Çağan Karaşer var. Orada bir arkadaşım var. O da şu an büyük o e, Amerika Pound kamyonlar var ya, büyük
Evet, evet.
Hı hı.
yüksek. Şu an büyük bir kamyon karavanı yapıyorlar. İnanılmaz. İçine A T V, M T V giren bir karavan yapıyorlar şu an birisine. İstanbul'dan birisine. Hemen onun biraz ötesinde birisi iki, e, iki tane bayan ortaklaşa üç yüz iki bir otobüs almışlar. Şu an onu yaptırıyorlar. Ee, inanılmaz takip ediyorum onları. Peki bu e, tabii insanlar hani konuşuyoruz. Kiminle konuştuğumuz isminiz
İsmim Fahri, Fahri Karakaş.
Fahri Karakaş. Sizin hocam Mümin Çekici,
Mümin çekici.
Hüseyin Yılmaz.
Hüseyin Yılmaz ve e, Kestel e, şey, Keles Belediyesi Turizm e, Müdürü diyelim.
Kes, kes.
Kültür ve Turizm Müdürü diyelim. Evet. E, onunla, o, e, Denizhan Bey'le beraberiz. E, hangi karavan kulübüydü siz üye olduğunuz sosyal medyada?
Ee, kendisi de Karavan Kulübü. Kısacası evet.
Karavan Kulübü. Evet.
Onun haricinde Gezenbilir var.
Gezen bilir. Evet. Onu da biliyorum.
Ee, üye oldu.
Takip ediyorum.
Ee, daha fazla takip etmiyorum çünkü Face'te o kadar çok paylaşım oluyor ki sırf Karavan Kulübü'nü takip etseniz başka e, fonksiyonel sosyal medyayı takip etme imkanınız azalıyor.
Çok. Oradan başka yerler. Yok tabii. Evet.
Onun için iki taneyle sınırladım ben.
E, peki bu buradaki bu bütün anılarınızı e, başkalarına örnek olsun, feyz olsun, beslenme olsun diye paylaşıyor musunuz? Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Yani rehber olabilecek şeyler paylaşabiliyor musunuz?
E, genelde bu Face gruplarında veyahut da e, WhatsApp gruplarında işte geldiğimiz coğrafyanın resimlerini artı anılarını e, küçük yazışmalar, notlar halinde paylaşıyoruz.
Evet.
İşte şu karavandaki arkadaşım benim çocukluk arkadaşım.
Tarihe şerh düşüyorsunuz yani.
Ben karavan alınca kendisi bir sene sonra karavan aldı. Bülent Parkkuran. Ee, o da benim paylaşımlarımla, yaşantımla, ilk seneki yaşantımla heveslenip aldı.
<laughs> Özendi, kıskandı.
Ee, evet, onun haricinde bir arkadaşımız daha aldı. Yani ben e, paylaşımlarımla iki karavancı e, aileyi daha ar- aramıza e, katmış oldum, evet.
Kazandırmışım. Evet. Güzel.
Çoğalması ümidiyle. Şeyi belki biliyorsunuzdur. Almanya'da her üç ailenin karavanı var. Ama çekme karavan, ama küçük bir römork.
Evet.
Ki e, Avrupa'ya gittiğimizde arabaların arkasında hep görürsünüz. Mutlaka bir çekici demiri vardır.
Çekimleri var.
Yani üç arabadan bir tanesinde de e, onu görürsünüz.
Çeki demiri var, evet. Evet, evet. Yani tabii e, yaşamayı seviyorlar. E, çok, çok yoğun çalışıyorlar. Çok prensipli, çok yoğun çalışma saatleri var. Ve en o en küçük anları doğayla değerlendirmek istiyorlar.
Boşluğu değerlendir.
Bizde tam tersine, bizdeki e, emekliler e, o arta kalan çalışma dönemini pişpirik oynamakla değerlendiriyor. E, ama e, Avrupa'da öyle değil işte. E, ben aslında karavancıları çok ayrıcalıklı gruplar, e, avantajlı gruplar olarak değerlendiriyorum. Çünkü bir taraftan özgürler, bir taraftan başlarına buyruklar, bir taraftan birçok insanın göremediği şeyleri görebilme imkanına sahipler. Çünkü istedikleri yerde pat karavanı durdurup, aa bugün şu göl başının zevkini tadalım. Yarın bir gün aa işte Koru Yaylası'nın e, zevkine varalım. Ö- öbür gün başka bir şey. E, o kadar çok özgürler. Dolayısıyla o özgürlüğün e, kıskanılmayacak tarafları yok değil. Bakalım bize ne zaman nasip olacak.
Kadın program kadın programlarında bayanlara karavanları özendirmek lazım. Karavan işini özendirmek lazım.
Evet.
Şu an bir eksik o. Çünkü bayanlar bu işi maalesef eşlerine uymak istemiyorlar ki birçoğu. İstisnadır. Karavancılara eşlerinin uyumu tahmini söylüyorum. Herhalde bir yüzde elliyi geçmez. Anlatabiliyor muyum?
Bence daha düşük. Daha düşük.
Ee,
Ancak böyle doğayla baş başa o da
şu an doğanın içerisinde eşiyle beraber gezenlerin de en az yüzde ellisi eşinin hatırına veya işte bir şekilde mecburiyetten bu işi yapıyor. Yoksa bayanlar bayanlar bu işte pek de işte bunu da bayanları maalesef bir şekilde bir yerden başlayıp özendirmek lazım ki kuş sesi.
sor işte ben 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 bu zevkten <laughs> mahrumum. Ben ya bütün kuş sesleri doğayla baş başasın.
Oturuyorsun, yiyorsun, karışanın yok, görüşenin yok, wireless yok. Yani sağlığına zarar verebilecek hiçbir etrafında hiçbir şey yok. Ee, inanılmaz bir duygu. İnşallah bir gün kavuşuruz.
Yani o şöyle söyleyeyim. Ee, dediğiniz gibi sosyal medyadan kaçamıyoruz. Ben karavanımı aldığım zaman televizyon vardı. Ee, hemen televizyonu verdim. Sonra da hanımla e, şu konuda fikir birliğine vardık. Geziye çıktığımız zaman gazete yok, haber yok. E, telefonda sadece e, görüşme amaçlı kullanılacak. Bunu iki sene gerçekleştirdik. Üçüncü sene yavaş yavaş yenik düşmeye başladık, <laughs> tamam mı? Ondan sonra telefonumuza e, işte kullandığımız e, servis sağlayıcının e, T V'sini yüklemeye başladık.
T V,
İşte ondan sonra e, Facebook'a girmeye başladık falan filan derken şimdi e, uza.
Ya ya ya. Sizi kulvara sokuyorlar hemen.
Evet, e, bu düzenden ya da bu zamanın yönünden farklı bir yöne aykırı bir şekilde gitmek çok e, inatçı bir zihin moduyla mümkün olan bir olay.
Evet.
Olmaz değil. Yani onu yaparsınız ama bu sefer de sosyal dünyadaki şöyle bir ortamda konuşacak, diyalog kuracak konular e, kısıtlanmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Sizin güncel konuşulan konulardan e, fikriniz olmuyor. Sizin bahsettiğiniz arkadaşın ilgisini çekiyor veyahut da cazip gelmiyor falan.
İşte herkesin mandıra filozofu olması lazım. Öyle de bir şey mümkün değil.
<laughs>
Mümkün değil. A- aynen. E, güzel özetledin Hüseyin. Katılıyorum o söylediğine.
Evet, e, sevgili dostlar, ben özellikle çok fazla konuşmadım. Birçok videoda ben çok konuşurum ama özellikle e, dostlar konuşsun istedim. Çünkü benim çok kompedan olduğum bir konu değil, e, ama ilgi duyduğum bir konu. Onun için e, abilerimiz sağ olsunlar.
Estağfurullah.
E, şöyle kısaca bir anlattılar olayı. Evet, e, karavancılık çok farklı e, bir duygu, e, farklı bir yaşam tarzı, özgür bir yaşam tarzı. E, her geçen günde Türkiye'de e, çoğalmaya başladı. E, umarız e, e, beyefendinin söylediği gibi her üç arabanın bir tanesinde çeki demiri ve arkasında e, artık motokaravan, çeki karavan, e, onları görmeye başlarız. Karavanların türleri de çoğalmaya başladı.
Evet.
E, siz de mutlaka yakından izliyorsunuz.
Boyutları, özellikleri
Boyutları değişti. İşte ruhsat e, sorunu problemi olanlara işte kilogram anlamında yedi yüz elli altı falan üretimler başladı gibi e, birçok karavan çeşidi başladı.
yedi yüz ellinin altında gibi
E, dolayısıyla e, önümüzdeki on yıl içerisinde öyle zannediyorum. E, bu gelişmeyi ben son e, yirmi yıldır özellikle turizmin farklı modellerini inceleyen ve bu alanlarda çalışan bir insan olarak e, önümüzdeki on yıl içerisinde çok farklı karavanlar artık e, caddelerimizde, sokaklarımızda, e, otoyollarımızda e, görmeye başlayacağız.
göreceğiz. Göreceğiz.
E, tabii yani e, moda E, ve trendler e, bizim insanımız çok çabuk tüketiyor. E, onu da çok hızlı bir şekilde tüketeceğiz diye düşünüyorum.
Yani asıl e, gelişmeye etken sebep yaşamsal yeterlilikleri artmaya başladı. İşte güneş enerjisinin kullanıma geçmesi, verimliliğinin artması, e, iç donanımlarda evimizin e, benzer, e, evet konforuna yakın bir konforu elde edebiliyor olmamız e, buna olanak sağladı.
Konforuna yakın. Evet.
E, aksi takdirde yani eski bir dönemleri düşünüyorum yani. Bir tane aküyle hiçbir şekilde enerjini yola da gittiğinde arabandan e, şarj ettiğin olanağın dışında şarj edemediğin ortamlarda ısınma sorun, e, işte soğutma e, sorun, aydınlatma sorun.
Aydınlatma sorun, yemek pişirme sorun.
E, evet, bravo.
Ama şimdi o sorun olmaktan
Ner,
Hiçbir şey sorun değil artık.
çıktı.
neredeyse yani.
Ben bir, bir genç bir karı koca takip ediyorum. E, karavancı. Bütün yaşamlarını paylaşıyorlar. Yani e, işte onlar da başladıklarında öyle başlamışlar. Şimdi bir tane e, şişme bot e, eklemişler. E, efendime söyleyeyim. E, işte drone çekimlerine
Finike şey Fethiye'dekiler.
Fethiye'dekiler.
Tamam, ben de takip ediyorum onları. Çok yakından.
Ondan sonra işte bir tane drone almışlar. Gidiyorlar işte dağın tepesine, gidiyorlar bir gölün kenarına, hatta adalara çık gidiyorlar tekneyle beraber.
Çok da güzel çekimler yapıyorlar. Adalara gidiyorlar kendi tekneleriyle. Çadır kuruyorlar.
İnanılmaz güzel, zevkli e, ve e, tabii hani herkes karavanların boyutları değişiyor çünkü insanlar evlerindeki e, konforun bir benzerini, kimisine e, şu küçük, küçük karavan yetmiyor.
Bir gece kalıyor, iki gece kalıyor.
Benim diyor yatağım daha büyük olmalı, yemek yediğim yer masa daha büyük olmalı. E, onun için e, şimdi yeni yeni karavanlar, yeni yeni yaşam şekilleri hızla.
O arkadaşlar da bu hafta karavanlarını yenilediler.
E,
İçini tamamen söktüler.
evet, öyle öyle evet.
Yeni yapıyorlar şu anda. Hatta önümüzdeki salı günü bitecek.
Evet. E, misafir umduğunu değil bulduğunu yermiş.
İnsan Bey aldı.
Sağ olsunlar bize kahve ikram ettiler. E, teşekkür ediyoruz misafirperverliğiniz için.
Şöyle buyurun. Afiyet olsun.
E, bir buçuk saat e, gecikmeyle e, sabah e, kahvaltımızı kaçırdınız.
<laughs>
<laughs> E, şey olsaydı e, güzel bir gözlememiz vardı.
Evet. İnşallah.
E, ateşte, odun ateşinde yaptık. E, hep beraber.
Vallahi
Yarın ben ayrılıyorum. Arkadaşlar sağ olsunlar benim için hazırladılar bu sabahki kahvaltıyı.
Hoş geldiniz cümleten.
Hep beraber bir aradaydık.
yani
İçmez.
Şeker
Yok.
zahmet olacak.
Şeker mi?
nefes almaya başladığınızı hissediyorsunuz.
Kaşık da var mı ki? Tahta kaşık.
Yani
Baba. Esir kaç
Evet dostlar, başka bir videoda görüşeceğiz yine. Kocayayla'dayız. Ee, epey Kocayayla'da ve Keles'te epey çekim yapacağız ve sizlerle de paylaşacağız inşallah. Ee, şeye gittiniz mi Gököz Göleti tarafına?
Gittik.
Orada da inanılmaz orası.
İki gün önce oradayız.
İki gün önce oradaydık.
Orada da çok.
Günübirlik. Hatta buradan Kocasu'ya, ırmağa indik. Orayı da bir gezdirdim arkadaşlar. Ben biliyordum coğrafyayı. Daha önce gelmiştim.
Evet.
Gelemiş tarafında.
Gelemiş'te.
Gelemişler.
Gelemiş köyüne.
Gelemiş'ten gözüken vadinin ya da tepenin, dağın her neyse coğrafya olarak nasıl isimlendirildiğini bilmiyorum. Onun vadisine götürdü Hüseyin Bey bizi.
Nasıl orada? Ben bu bölgeye ben ilk defa geliyorum.
Rehberlik yaptı.
Ee,
Şimdi benim iki sene önce geldiğimde inmiştim. Bir de gün zamanımız vardı. Hava da çok güzeldi.
Şeker isteyen var.
Hadi dedim buradan Keles'te alışverişten sonra Gökörüz şeyde Kocasu Irmağa inelim.
biraz bir parça alacağım ben.
Benim orijinal.
Benim bildiğim yerlerde ama arkadaşlar görmemişti hiç.
El yapımı mı? Taşı.
Çok da keyifli, güzel oldu.
Vadi derin bir vadi mi yoksa?
Derin bir vadi. İki tarafı dağlarla çevrili. Gelemiş köyü orada en güzel köylerden biri.
Böyle bak. Temizle.
Evet.
Konum olarak da öyle. Güneye karşı.
Tamam, fark etmez.
Tarihi dokusu çok eski de bir köy.
Diyorsun olmuyor.
Çok orada sivil mimari, ben haberlerini okudum.
Ondan.
E, bilgilerini biliyorum.
Evet.
E, sivil mimari anlamında müthiş.
Hatta turizm anlamında da bir şey var değil mi?
Rafting parkuru var.
Ee, bir şeyler var orada.
Kaya tırmanışı var.
Yani bir de şey e, bulunduğu o konum çok panoramik.
Çok güzel böyle bir sırtta hakim dereye ve ırmağa hakim bir yer.
Evet, sırtta ve çok süper. Türkiye'de o şekilde gözüken birkaç tane köy var ama bu çok daha, yani manzara anlamında çok inanılmaz süper bir yer.
Çok güzel.
Ama işte değer, endüstriyelleştirmemek lazım.
Yani tabii doğasını ve dokusunu, kültürünü koruyarak bu işi götürebilmek lazım.
Yani bugün şu an mesela Bursa, tabii ki ben hep onu söylüyorum. Yani oradaki yöresel mimari neyse o mimariyi sürdürerek turizmi orada geliştirmek lazım.
Ankara Saf şey e, Kastamonu Safranbolu ile gibi, Beypazarı gibi.
E, tabii Karabük'teki e, e, sivil mimari örnekleri gibi.
Aynen.
Şimdi burada mesela Cumalı Kızık, şu an Cumalı Kızık'a Cumalı Kızık diyebilir miyiz?
Korumak lazım.
Diyemeyiz çünkü endüstriyelleşti. Herkes tezgah açtı. Herkes evinin önüne bir şey koydu. Herkes evini restorana çevirdi. E ne oldu kardeşim? Bunun bir sınırı olmalı. Avrupa'da bu böyle değil. Avrupa'da adam belediye açıyor. Bütün datalar e, önünde. Ne yapacaksın diyor kardeşim. Ben restoran açacağım. Tık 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 bakıyor.
Yok, restoran yeterli diyor. Yapmıyor.
E sen bu caddede açamazsın diyor. Sen dört cadde arka tarafta işte şu adrese restoran açabilirsin. Oranın ihtiyacı var buna. Burası yeter diyor.
Aynen, aynı şey.
Kasap aç, açamazsın kardeşim. Ya da diyor ki açarsın, evet aç. Ee, Ama böyle olmamış. Biz bu ruhsatlandırmaları yaparken hep
Ersan Bey, Üsküdar'dan buyurun.
Gelemiç'in e, mimarisini e, arkadaşlarla aynen gittiğimiz gün gündem ettik konu olarak.
Hala öyle değil, devam ediyor bu. Aslında işte Türkiye genelinde belediyelerin de mesela bir sokakta bir bakıyorsun beş tane berber var. Oysa iki tanesi ancak kaldırıyor orayı.
Çok hoşuma gitti. E, evlerin sanki cepheleri hepsi aynı renkten.
E, bu da maalesef şey oluyor işte.
evet.
Yani rekabeti
Ay, şeye benzettim biraz. İtalya Malta e,
Evet,
çok fazla
evlerinin, köylerinin
evet, evet.
yukarıya çekiyor.
e, havasına benzettim
E, kazanç yok.
Aynen öyle.
böyle.
Dolayısıyla
Evet, evet.
E, toprak rengi.
devlete geri dönüşü de olmuyor. Yani her türlü sıkıntı.
E, uyum sağlamış doğanın kendisiyle, görsel olarak rahatsız etmiyor.
Evet. Ama işte orada kerpiç evler var. Yığma, iskelos yığma evler var orada. Şimdi o mimariyi devam ettirmek lazım. O mimarinin haricinde hiçbir şeyi ruhsatlandırmamak.
Ama maalesef öyle değil. Hemen yolun e, yakın kuşağına olan bölgeyle yolun üstündeki Gelemiç'e girerken ki e, yol üzerinde sağ sol olarak söylüyorum. Yakın kısımdaki şeritte yüz metreden yukarısı tamamen bozulmuş. Yani eski meydan e, şeyini koruyor.
Bu eski eski köyle yeni oluşum arasında çok fark var.
Devam. Devam.
Tamam.
Tamam. Allah razı olsun. Sağ olun.